Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine arkadaşlar kış hazırlıklarına devam. Melemen tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Her sene yaptığım tarif arkadaşlar çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Sade melemen için de değil, bulgur pilavlarına, et yemeklerine kullanabiliyoruz. beş kilo kadar domatesim vardı. Onların kabuklarını soydum, rendeledim. dört kilo kadar da sivri biberim var. Şimdi kızımla birlikte ufak ufak doğruyorum. Derin bir tencere alıyorum arkadaşlar. Tencere büyük olunca kavurması da kolay oluyor, pişirmesi de daha kolay oluyor. Her sene ben böyle yapıyorum arkadaşlar melemenli. Çok güzel oluyor. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Ben küçük şişelere yapıyorum. Konserve şişelerine daha sağlıklı, daha lezzetli oluyor onlarda. Doğradıklarımızı tencereme alıyorum. Biberlerin hepsini doğradım arkadaşlar. İçine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ocağın altını yakıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Biberler yumuşayana kadar kavuruyorum arkadaşlar. Biberler kavruldu arkadaşlar. Şimdi domatesini ilave edeceğim içine. Domatesini ilave ettikten sonra arkadaşlar bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum içine. Birkaç tane de küp şeker ilave ediyorum. Pişerken karıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü domates dibini tutabiliyor. Kapağını kapatıp yüksek ateşte pişiriyorum.
Menemenim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domateslerim de iyice suyunu çekti. Şimdi şişeleme sırası. Kapaklarımı daha önceden suya koydum arkadaşlar. Şişelerimi yıkadım. Hemen acil sıcak sıcak doldurmam lazım kapakları tutması için. Şişeleri çok doldurmuyoruz arkadaşlar. Bir parmak kadar boşluk bırakıyoruz. Ters kapatıp sofra bezinin üzerine yerleştiriyoruz. Hepsinde aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için ben elime eldiven giydim. Böyle yapması daha rahat oluyor. Bütün şişelerimi doldurduktan sonra arkadaşlar üzerlerini kapatıyorum. Soğumaması için iki kat sofra bezi yayıyorum üzerine. Bir gece bekletiyorum arkadaşlar soğuması için. Ertesi günü kaldırıyorum şişeleri kapakları tutsun diye. Ve şişelerimi kaldırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini kapağı tutmuş. Ben her sene böyle yapıyorum. Bu tarifi uyguluyorum ve severekten de yiyoruz. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.